Herkese merhabalar. Bugün sizlere Rummo glutensiz makarnalarımızdan biraz bahsetmek istiyoruz. Ee, biliyorsunuz bu ürünler ithal ürünler. Ee, üç çeşidi var şu an için. Aslında yurt dışında çok daha farklı çeşitleri de var. Ee, ama şu an için e, üç çeşidi mevcut. Ee, elimde görmüş olduğunuz spagettisi e, üç numara e, bir spagetti. Buradan ürün içeriklerini şöyle iyice yaklaştırarak sizlere anlatmaya, göstermeye çalışayım. İçinde kepekli pirinç, sarı mısır, beyaz mısır, pirinç, patates nişastası ve emülgatör bulunuyor. Normal spagettiyi gerçekten aratmayan bir ürün, çok başarılı bir ürün. Penne rigate kalem kesme makarnamız Rummo'nun No altmış altı olarak geçiyor. Ee, yine ürün içeriğini sizlere şöyle göstereyim. Kepekli pirinç, sarı mısır, beyaz mısır, pirinç, patates nişastası ve emülgatörden oluşuyor. Yine besin değerlerini de görebiliyorsunuz ürün içeriğinde. Ee, tüm dünyada satılan ürünlerden bir tanesi. Ee, Türkiye'de de olması tabii çok çok hoşumuza gidiyor. Fakat inşallah daha da çeşitleri artma şansı olur. Ee, bu görmüş olduğunuz makarna ise kırmızı mercimek makarnası. Ee, No yetmiş olarak geçiyor. E, bu üç yüz gramlık bir makarna. Yine içerikler kısmını şuradan bakacak olursak kırmızı mercimek unu, kepekli pirinç, sarı mısır, beyaz mısır, pirinç, mısır lifi, patates nişastası ve emülgatör yer alıyor. Gördüğünüz üzere gluten içermez ibaresi yine burada da var. E, Rummo makarnalarını henüz tüketmediyseniz şiddetle tavsiye ederiz. Gerçekten çok lezzetli. E, hani glutenli glutensiz ayırmanızın zor olduğu ürünlerden bir tanesi. Ee, bizlerin de severek tükettiği bir ürün. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur veya tüketirseniz, kullanırsanız beğenirsiniz. Teşekkürler.